14 Mayıs'a az bir süre kaldı. Evet, 14 Mayıs'ta Türkiye seçime gidiyor. Denizli'de seçime gidiyor. Her parti de önce aday adayları, sonra adaylar yarışacak. Ve AK Parti'de de yaklaşık 40 adaydan içerisinde gençliğiyle, dinamizmiyle, iş adamlığı konusunda öne çıkan bir isim var. Son dönemde yatırımlarıyla hızla büyüyen Çakır Grubun Yönetim Kurulu üyesi Bekir Çakır da AK Parti'den aday adayı. Onunla neden AK Parti, neden siyaset söyleşisinde bulunacağız. Evet Bekir, neden AK Parti, neden siyaset?
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum tekrardan. Öncelikle kendimden bahsedeyim kısaca. Bekir Çakır, 1991 Denizli Çal Hançalar doğumluyum. İlk öğretim hayatımızı Hançalar mahallemizde gerçekleştirdik, tamamladık. Lise için Denizli'ye geldik. Ardından üniversite hayatımızı Pamuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde tamamladım. Ve yüksek lisansımı yine Pamuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Yapı Anabilim Dalı'nda tamamladıktan sonra şu anda Denizli'mizde Çakır Grubu adı altında bir aile şirketimiz var. Burada inşaat, yapsat, taahhüt, gayrimenkul, mobilya, otomotiv alanlarında faaliyet gösteriyoruz. Ayrıca Lean Kimya adı altında ayrı bir şirketimiz var. Orada da mermer epoksileri üretim ve ihracatını gerçekleştirmeyiz. Elhamdülillah STK'larda 2011 yılından, üniversite hayatımızdan bu yana çok büyük görevler aldık. Denizli'mize, Denizli'deki genç kardeşlerimize hizmet etme anlamında, onları kazanma anlamında, memleketimize, Denizli'mize, ülkemize birçok hizmetlerimiz oldu. Artık bu noktadan itibaren dedik ki siyasette bu tecrübelerimizi, almış olduğumuz sivil toplumdaki ve ticaretteki tecrübelerimizi siyasette değerlendirelim istedik. Elhamdülillah Cumhurbaşkanımızın gençlere verdiği önemin, değerin farkındayız. Beklentilerin farkındayız. Bizlere düşen görevlerin farkındayız. O yüzden siyasetin bir tarafında bizlerin olması gerektiğini düşünerekten ailemizin ve arkadaşlarımızın desteğiyle böyle bir yola çıktık. Elhamdülillah Denizli AK Parti Milletvekili aday adaylığı için yollardayız, sahalardayız. Canla başla çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Seni az çok tanımak isteyenler için Genç Askon senin için farklı bir yer. Askon iş dünyasının arasında Genç Askon'un başkanlığını yapıyorsun. Yaptın. Şimdi de genel merkezdesin.
Evet.
Bunun yanı sıra Ticaret Odası'nda bir aktif rolün var. Ticaret Odası meclis üyesisin. Orada da yine <clears throat> kimya sektöründe komiteden seçilip bir mücadele edip seçilip meclise gelen isimlerdensin. Özellikle Ticaret Odası ve iş, yani Denizli'deki ticaret dünyasının içerisinde yer alıyorsun.
Dediğim gibi yani Denizli'de pek fazla yatırım yapan son dönemde insan yoktur, genç yatırımcı yoktur. Bunlar içerisinde ön plana çıkıyorsun. <clears throat> Bu işin sırrı nerede? Yani bu hız, bu azim ve hırs nereden kaynaklanıyor?
Tabii yani bu arada Ticaret Odası'nın en genç meclis üyesiyim ben.
Evet.
Bu yaşımızda elhamdülillah başkanlarımız, abilerimiz, büyüklerimiz bize bu görevi tevdi ettiler.
<clears throat>
Teşekkür ederiz onlar da buradan kendilerine. Şöyle biz 2005'te tabii babadan ta temelden küçüklükten beri ticaretin içerisindeyiz. Yani Çal'daki, Hançalar'daki evimizde, yukarısı evimizde, alt katımızda iş yeriydi. Yani alt kata indiğimizde ticaretin içerisinde büyüdük. Yani o küçük yaşlarımızda ticaretin tadına vardık. İşte babam hep söylerdi, işte çocuklar hep mimar mühendis yapacağım, ticaret alacağım derdi. Elhamdülillah abim de inşaat mühendisi, ben de inşaat mühendisiyim. Biz bu işi küçüklükten, temelden, çekirdekten yetişerek buralara geldik. 2005'te Denizli'ye geldiğimizde kocaman bir metropoldü bizim için Denizli. Ama işte ne yaparız ya, burada tutunabilir miyiz, Denizli öğrenebilir miyiz mantığıyla oradan çıkmış gelmiştik. Çünkü bir köyden, bir köy okulundan, kasaba okulundan buraya gelmek bizim için zor şartlardı. Ama elhamdülillah çalışma azmi, disiplini, çünkü köydeyken tarımla iştigal ediyorduk, ticaretin içerisindeydik. Daha küçük yaşlarda birçok alanlarda çok zorluklar görerek yetiştik. Sağ olsunlar ailemiz, büyüklerimiz bize bu zorlukları, sıkıntıları gösterdi ki bugün başarıya daha rahat ulaşabiliyoruz. Metropole geldiğimizde çok büyük metropoldü 2005 yılında Denizli ama yılmadan, yorulmadan çalışmaya devam ettik. Yani aileyle birlikte her türlü konuda gece demeden, gündüz demeden bu işin ta alt kademesinden inşaatlarda tuğla çekerek başladık. Sonra tabii içimizdeki çalışma azmi ve disiplini sayesinde işte 2015 yılında babadan işte devraldığımızda abimle birlikte bu şirketi gecemiz gündüzümüz yoktu. Her şeyle, azimle, disiplinle çalışarak çok şükür Denizli'de bugün özel kolej projeleri, kurumsal kolej projelerini gerçekleştirdik, hayata aktardık. Villa projeleri, konut projeleri, petrol istasyonları, kafeteryalar, birçok alanda birçok güzel projelere imza attık. Elhamdülillah bu bir disiplindi, bu bir disiplinli çalışma ve hep birlikte herkes elinin taşın altına koymasıyla yapılan bir çalışmaydı. Annemden tutun, işte yengemler, eşim, abim, babam, bu işi biz hep birlikte başardık. Onların gayretiyle, onların çabasıyla, onların bize destek olmasıyla başardık. Bugün elhamdülillah bu STK'lardaki başarımız yine nasip olursa siyasette bir yere gelirsek onlar bizim her zaman arkamızda. İşte biz yokken işleri takip etme noktasında onlar her zaman bizim yanımızda, destekçimiz. Bu çok büyük bir Önemli arz ediyor bizler için. Çünkü onların desteği olmasa bizler buraya gelemeyiz ve en önemlisi de arkadaşlarımız, yanımızda bulunan işte şirkette görevlendirdiğimiz, bu işlerden sorumlu olan müdürlerimiz, yoldaşlarımız, arkadaşlarımız bu işleri layıkıyla yerine getiriyorlar ve dernekte, dirlikte de öyle yanımızda duran arkadaşlarımız bize güç ve kuvvet veriyor. İşte bugün 2018 yılında çıkmış olduğumuz 4,5 yıl süren Genç Askon Denizli Şube Başkanlığı ve ardından gelen Genç Askon Genel Merkez Genel Başkan Yardımcılığı. Artık biz Denizli çapından çıkıp İstanbul ölçeğinde ve tüm Türkiye ölçeğinde arkadaşlarımıza, genç kardeşlerimize destek olabilecek duruma gelmişiz elhamdülillah.
Şimdi bu dönem milletvekili adayları çok önemli. Neden çok önemli? Özellikle sizin aday olduğunuz AK Parti için bugüne kadar Tayyip Erdoğan'ın rüzgarıyla milletvekilleri seçiliyordu. Bu sefer ikili sistem dediğimiz süreçte Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı. Yani bir oyun bile önemi var bu konuda. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı yanı sıra milletvekillerinin getireceği oy önemli. Milletvekili adayların getireceği oy önemli. Bu çerçevede AK Parti sizi nasıl görmeli? Siz AK Parti'ye ne verebilirsiniz?
Tabii bahsettiğiniz konu çok önemli. Önceden belediye başkanlığı seçimlerinde belediye başkanının adayın duruşu önem arz ederdi. Milletvekilliği seçimlerinde de partiye göre insanlar oy verirdi. Aksine şimdi artık Cumhurbaşkanımız var. Burada en tepede Cumhur İttifakı'nın başı. Ama milletvekillerinde de artık sanki belediye seçimleri gibi adaya çok büyük dikkat çekiyorlar. Yani burada adaylar çok önemli. Kritik nokta. 2023 kritik bir seçim. Tüm Türkiye'yi etkileyen bir seçim. Onun için burada aday seçiminde genel merkezimizin, Cumhurbaşkanımızın gerçekten çok inceleyip sık dokuması lazım. Denizde bu işi yapabilecek, insanlara dokunabilecek, insanlarla, halkla iç içe olan, daha mütevazi, dinamik, üretken insanların söz sahibi olması lazım. Çünkü sahaya indiğimizde biz bunları çok farklı fazlalıkla karşıya karşıya kalıyoruz. Bunlarla insanlar diyor ki mütevazı olsunlar, insanlarla iç içe olsunlar, halkına sahip çıksın ve gerçekten memleketine, vatanına, milletine bir çivi fazla nasıl çakabilirim derdinde olan insanlar gelsin düşüncesi herkeste yer almış. Çok şükür elhamdülillah bugün gelinen nokta itibariyle 2002'den bu tarafa gelen yönetim kademesindeki birçok abimiz, büyüklerimiz, arkadaşlarımız bu işi layıkıyla yerine getirdi. Ancak bundan sonraki süreçte biz bu işlerin daha da yenilenmesi, genç kardeşlerimize daha da fırsat verilmesi gerektiği düşüncesindeyiz. Cumhurbaşkanımız bu işi çok iyi yapıyor. Sağ olsun gençler çok büyük değer ve önem veriyor.
Ve biz bu önem ve değerin farkında olarak gençlere bu dönem daha da görevler düştüğünün, daha fazla görevler düştüğünün farkındayız. Onun için Cumhurbaşkanımız bu dönem gençlerle alakalı zaten söylentisi de bu yönde, söylemleri de bu yönde daha fazla fırsat vereceğine inanıyoruz.
Şimdi 2019'dan bu yana Denizli'de 757 bin seçmen vardı. Şimdi 801 bin seçmen var. Yani 18 yaş üstü ilk defa oy kullanacak 44 bin kişi var. Bu 44 bin kişi senin gibi genç insanlar.
Evet.
Onlar sende ne bulmalı? Sen onlarda ne bulmalısın? Bu süreçte <clears throat> o gençliği nasıl yansıtacaksın?
Tabii yani gençler işte sosyal medyada ve tüm mecralarda görüyorsunuz. Z kuşağı diye bir söylem var. Yani aslında birçok kesim Z kuşağıyla alakalı ya işte olumsuz yönlerine bakarken aslında bizim Z kuşağına büyük bir beklentimiz ve talebimiz var. Z kuşağına biz güveniyoruz, inanıyoruz. Neden? Çünkü artık Z kuşağı dediğimiz o kuşak gençler, yeni nesil gençler bilinçli geliyor. Yani kulaktan dolma bilgilerle siyaset yapmıyor. Kulaktan dolma bilgilerle ticarete atılmıyor. Daha kendinden emin, daha sorgulayıcı bir sistemle geliyor. Aslında sorgulamaları bizim açımızdan çok güzel bir şey. Sorgulamak, yanlışı doğruyu ortaya çıkarmak bizi başarıya götürür. Bu noktada biz gençlere çok büyük görevler var. Yani doğru noktaları hükümetimizin yapmış olduğu, Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu çalışmaları gençlere iyi anlatabilmeliyiz. Yani bu 50 yaşındaki bir amcamızla 25 yaşındaki bir amcamız konuşurken, kardeşimiz konuşurken frekans bazen tutmayabiliyor. Yani onlar işte geçmişten şöyle gidiyor ama görmemiş ki çocuk yani. O geçmişi görmemiş, yaşamamış. En yakın dönemde yaşamış olan kardeşlerinizle ondan 3-5 yaş büyük arkadaşlarımız bunu anlatırsa, bizler bunu anlattığımızda ortak noktada buluşabiliriz. Bugün biliyorsunuz sanal alem, metaverse'ler, ya birçok noktada gençlerin ilgisi var. Biz bu noktalarla gençleri toplamamız lazım. Ve Cumhurbaşkanımıza da bunları iletirken gençlerin talepleri şu doğrultuda efendim. Hani biz buna göre çalışma yapalım diyebilmemiz lazım ki ondan seviyesiyle kendi seviyemizi birleştirip ortaya güzel bir eser çıkarmamız gerekiyor. Onun için biz gençlere fırsat verildiği takdirde yani Z kuşağıyla alakalı o genç kardeşlerimize biz doğru yolu inşallah anlatacağız. İnşallah 14 Mayıs'ta da o gençlere Cumhurbaşkanımız için oy toplayacağız. Biz bunun bilincinde farkındayız.
Son kez Bekir Çakır 5 yıl sonra nerede görüyor kendini?
Tabii yani gelecekle alakalı bir şey demeyiz ama tabii geçmişe bakarak gelecekle alakalı bir yorum yapabiliriz. Bana sorsanız 5 yıl önce ya 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsunuz deseydiniz bu sorunun cevabı bugünkü konumu görmüyordum. Elhamdülillah bu çalışmayla, disiplinle, çevreyle, aileyle, iş disipliniyle alakalı birçok geldiğimiz noktada kendimizi geliştirdik ve yetiştirdik. Tabii 5 yıl sonra nerede olmalıyız? Yani bu ülkede Bu memlekette bir çivi çakabilirim derdinde olan genç kardeşlerimizle birlikte kendimizi daha ileride yerde görüyoruz. Neden? Yani çok şükür Denizli'mizde ve etrafımızda çok düzgün, temiz ticaret sahibi arkadaşlarımız var. Biz onlarla birlikte bu ülkenin, bu memleketin yönetiminde belli noktalarda söz sahibi olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Yani inşallah önümüz daha bu bizim için başlangıç olur olmaz nasiptir bilemeyiz. Ama bu Bismillah dedik, yola çıktık. Biz seferle sorumluyuz. Şu anda seferdeyiz. İnşallah ilerleyen 5 yıl sonra da çok daha iyi yerlerde olacağımızdan şüphemiz yok. Kendimize bu konuda güveniyoruz. Kendimize inanıyoruz. Gençliğimize güveniyoruz. Enerjimize güveniyoruz. Arkadaşlarımıza, dostluğumuza güveniyoruz. İnşallah çok daha iyi yerlerde olacağız. Buradan bunu söylemiş olayım.
Teşekkür ederim. Kendini anlattığın için. Biz de senin gibi aday adaylarını çıkarmaya, tanıtmaya devam edeceğiz. Çünkü seçim önemli. İnsanların kime oy verdiklerini bilmeleri gerekiyor. Bu anlamda da biz kendi üzerimize düşen görevi yapıyoruz. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Katıldığınız için bizim yayınımıza. Evet, Denizli İzliyor devam edecek. Teşekkür ederiz.